Çünkü o öyle bir insan ki Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam sahibi hadisine buyuruyor. Allah Teala kadınlar aleminden dört insanı seçti abi. Bütün sohbeti unutsanız bile bunu unutmayın. Dört insanı seçti kadınlar aleminden. Bu seçilen insanların dördü de neresinde? Cennetin seyyideleri. Kimler bunlar? Bunlardan bir tanesi kim? İmran'ın kızı Meryem annemiz. Diğeri kim? Firavun'un karısı Asiye annemiz. Bunlar Tahrim suresinde zaten anlatılıyor. Asiye annemiz ne diyor? Cenab-ı Hak ona cennette ev verdiğini söylüyor. Sarayını daha inşa etmiş yani daha yeryüzündeyken. O Firavun'un zulmüne sabreden o Asiye annemize. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer iki kimse için kimi diyor? Huveylid'in kızı Hatice, Hazreti Hatice annemiz. Bir diğeri de kim? Muhammed'in kızı sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma. Bu dört kimse nedir? Allah Teala tarafından seçilmiş, yeryüzüne gönderilmiş, kıyamete kadar da bütün kadınların örnek alacağı yegane insanlar. Çünkü Cenab-ı Hak onların hayatlarını öyle bir muhafaza ettirmiş ki her şeyleriyle neredeler? Ortadalar. Örnek alırsan Allah'ın izniyle Cenab-ı Hakk'ın rızasına en yakın insan olursun. İffetiyle, zühdüyle, takvasıyla, dünyalık anlayışlarıyla, her şeyleriyle örnek olacak insanlar. Ve bu insanlara baktığımız zaman işte bugün Hazreti Fatıma annemizi anlatacağımız için ondan bahsedeceğiz. Diğer üç insanda, Asiye annemiz de, Meryem annemiz de, Hazreti Hatice annemiz de bu dünyanın öyle bir çilesini çekmişler ki abi Cenab-ı Hak o insanları hayatın hemen her şartlarında, zorluklarında onları imtihan etmiş. Hazreti Meryem annemiz işte Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresi var. Öyle mi? Meryem annemiz işte Cebrail aleyhisselam ona ruh gelip de Cebrail aleyhisselam gelip de ona üflediği zaman ve o hamile kaldığı zaman değil mi? Ne oldu? Meryem annemiz o kadar bir sıkıntıya girdi ki çünkü fitne ayyuka çıkmış vaziyette. Ne diyorlar? Kur'an öyle diyor Meryem suresinde. İşte diyorlar ki ey Meryem, yani biz senin ne amcanda ne babanda böyle bir ahlaksızlık görmedik. Yani bu nereden peyda oldu? Böyle bir şey. Sen yani baban böyle bir adam değildi. Hazreti Meryem annemiz o başına geldiği zaman, hamile kaldığı zaman ne diyor? Keşke diyor ben unutulup giden bir kimse olsaydım. Nesyen mensiyye. Keşke unutulup gitseydim yani. Başıma bunlar geleceğini. Ama Cenab-ı Hak ona o imtihanların, büyük imtihanların neticesinde ne veriyor? O kadar mucizeler veriyor ki değil mi? Mesela o hamileliği zamanında Zekeriya Aleyhisselam onu ne yapıyor o şeyde tutarken Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da diyelim yani şimdiki adıyla. Orada tutarken O odada kendi ibadetiyle, taatıyla meşgul. Yazın geliyor, kış meyveleri var. Kışın geliyor, yaz meyveleri var. Hazreti Meryem annemizin önünde. Zekeriya aleyhisselam mesela onun bakımını üstlenmiş. Kendisinin getirmediği birçok yiyecekler görüyor. Diyor ki bu neredendir ya Meryem? İşte Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Ali İmran suresinde bu ayetler. Bu diyor Rabbimin gönderdiği rızıklardır. Ha, Cenab-ı Hak rızıklar gönderiyorsa onun yanında da ağır imtihanlar da geliyor. Asiye annemiz değil mi? Firavun'un zulmüne nasıl sabrediyor? Hazreti Hatice annemiz, Hazreti Fatıma annemizin annesi ne kadar sıkıntılar çekmediği sıkıntı mı kalıyor? Hayatı boyunca zengin ve Mekke'nin eşrafından olan o insan hayatı boyunca Peygamber Aleyhisselam'a peygamberlik verildikten sonra ne kadar sıkıntılar çekiyor, bütün meşakkatlere katlanıyor. Hatta o kadar meşakkate katlanıyor ki o muhasara altına tutuldukları 3 yıl boyunca Hazreti Hatice annemiz bütün servetini harcıyor. Bütün servetini. Serveti derken öyle 3-5 kuruş para değil ha. Aklınıza şöyle gelmesin. Hazreti Hatice annemizin servetine sadece bir tane misal verelim, konuya geçelim ondan sonra inşallah. Hazreti Hatice annemiz bir yere kervan gönderecek ya, Mekke'de toplanan bütün kervanlar toplanıyor. Hazreti Hatice annemizin çıkartacağı kervan kadar bile etmiyor. Yani bir yere ticaret kervanı göndereceği zaman. Zenginliğini düşünün yani. Ama Allah'ın yolunda nasıl harcıyor? Allah'ın yolunda sıfırı tüketiyor. Bu dünyada son nefesini verdiği zaman sadece küçük bir evde, o Mekke'nin yanındaki Mekke'nin süt kardeşi denilen, Kabe'nin süt kardeşi denilen ev bile olmuyor daha elinde. Küçük bir evde, virane bir evde son nefesini veriyor bu dünyaya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar üzülüyor? İşte hüzün yılı oluyor o sene. Hüzün yılı. Onu da anlatacağız inşallah. Bu insanlar Allah Teala'nın katında en kıymete haiz olan insanlar olmuşlar. Olmuşlar ama oturdukları yerlerde olmamışlar. Keyifleri kaçmış yani amiyane tabirle. Onların haşa keyfi yok da bizim gibiler anlasın diye söylüyorum ha. Biz çünkü genelde keyif adamıyız ya. Keyfimize keder gelmeden neşelenelim, gülelim, oynayalım, hayatın tıkırına bakalım. İslam olarak da ölelim. Sürekli o moddayız ya. Onun için diyorum yani. Yoksa onlar keyif insanı haşa öyle bir şey değil zaten. Onlar öyle sorumluluk sahibi insanlar ki Peygamber aleyhisselam zaten peygamber olmazdan önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le evlenmeye niyetli olan Hazreti Hatice annemiz 40 yaşlarında, Peygamber aleyhisselam daha 25 yaşlarında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'deki fazileti, ondaki iffeti ta o zaman bile görüyor. Cenab-ı Hak bize de göstersin. Cenab-ı Hak bize de aynı anlayışlardan versin.